Doğduğum ve büyüdüğüm evdeyiz.
Burası girişimizde.
Bak nasıl hemen duygusallaştım.
Benim odamın.
Oha, arkası ne kadar geniş bir ev. Kız çok korkunç.
Karanlık.
Ha, tavukçuya gittik, tavuk yok.
Koktuk, tavuk yok.
Kuzu çevirirdik arkada.
Kuzu mu çevirirdiniz?
Tabii kuzu çevirirdik.
22 sene önce biz burayı terk etmişik.
Ve şöyle göstereyim size, bahçenin büyüklüğüne bakar mısınız yani?
Tabii şurası böyle.
Ben hatırlıyorum buradaki salıncağı. Hayır, domuz hiç görmedim hayatımda.
Gel gel gel.
Ay bakayım yiyor mu? Evin gizli geçitleri var. Şurası mutfak. Buradan böyle mutfağa giriyorsun ya da mutfaktan kaçıyorsun.
Oha. Herkese Regau'dan selamlar. <laughs> Şu an neredeyim derseniz başlıkta gördüğünüz üzere doğduğum ve büyüdüğüm evdeyiz. Yani büyüdüğüm derken tam büyüdüğüm denemez ama işte 2,5-3 yaşına kadar kaldığım ve sonrasında Türkiye'ye temel dönüş yaptığımız yerdeyiz. Ve ailemin 20 yılı aşkın zamandır yaşadığı evdeyiz. Avusturya'nın Regau semtindeyiz. Öyle değil. Bir dakika. Avusturya'nın neredeyiz? Aslında ben Vöcklabruck'ta doğdum. Avusturya'nın Vöcklabruck şeyinde doğdum. İlinde doğdum. Baba, burası Avusturya'nın Regau ili mi? Şeyi, semti, köyü. Avusturya'nın Regau köyündeyiz. Normalde Vöcklabruck'ta doğdum. Vöcklabruck yani buraya şöyle söyleyeyim size 2 dakika falan yani.
İlçesi.
İlçe aynen, zaten ilçe olarak geçiyor. Vöcklabruck'ta buradan 5 kilometre yani hani arabayla 2 dakika falan sürüyor. İstanbul gibi değil yani.
Araba yok.
Buradaki insanlar zaten 15 dakika mesela mesafe uzaklıkta olduğunda diyor ki orası çok uzak diyor.
Bakın de insan yok.
Dedim kaç dakika? 15 dakika uzaklıkta diyor. Dedim, dalga mı geçiyorsunuz? Ben 15 dakikaya aşağı inemiyorum diyorum yani. Çünkü burada insan o kadar az ki. Neyse çok uzatmayayım. Hemen başlıyorum. Şöyle bir tarla. Hep böyle bir mısır tarlası var ve şurada şöyle evler başlıyor bir sokakta. Buradan geliyor ve şurada bizim ev.
Bu komşumuzun evi.
Aynen.
Sep vardı bir tane.
Sep diye bir komşumuz vardı.
Her gün bize gelen.
<laughs>
Her akşam gelip bize çay içerdi.
Sep diye bir komşuları varmış. Ben hatırlamıyorum tabii. Buradaki insanlar da geğirmek ayıp.
Değil.
Hayır, geğirmek ayıp.
Değil.
Osurmak ayıp değil.
Hayır, o da değil, o da değil.
He.
Hiçbir şey ayıp değil bunlardan.
Ben ikisinin de birinin ayıp birinin değil olduğunu düşünüyordum. Ve adam hani normal işte bir şey içersin hani geğirirsin falan yani. O adam sürekli gelip işte osuruyormuş. Hatta adamın adı kaldı osuran <laughs> Sep diye. <laughs> Neyse şimdi evin girişi bu şekilde. Şöyle giriyoruz.
Burada sebze bahçemiz vardı.
Bu arada şu an bu evde biri kalıyor ve bayağı bir ev sahibinin torunu kalıyor ve bayağı bir şey yapmış yani tadilat yapmış.
Tabii. Torunu. Ev sahibinin torunu. Tadilat yaptı.
Ve bizden sonra burada kimse yaşamamış. Öyle mi?
Tabii yani normalde kimse vermiyordu da biz futbol falan oynadığımızdan dolayı, bizi çok kişi tanıdığından dolayı bize güvenerek burayı vermiştiler. Burası aslında çiftçi evi diye geçiyor. Çiftçi evler böyle büyük olur, kare olur.
Yani çiftçiydik zaten.
Yani biz değil, onlar <laughs> daha önce çiftçilik yapmış ama biz de onun gibi.
Ama yine de dedem de yapıyordu yani.
Tabii burası sebze bahçesiydi şu taraf.
Ondan sonra şu sol tarafta
Şöyle bu evi de hemen göstereyim. Burada yaşayan biri var bir de aramızda. Benim kuzenlerimden. Bu tam karşınızda görüyorsunuz. Filiz Hanım. Kendisi Föklübük'te yaşıyor.
Köyde.
o köylü değil, o
Temelli, aynen temelli döndü.
Ben kasabalıyım.
ilçeli diyelim. Kasabalı, kasabalı.
Bu birazcık kasabalı.
Kasabalıyım. <laughs> Birazcık kasabalıyım.
Biz bu evde 20 kişi birlikte yaşadık. Şaka değil,
Evet.
Acaba bahçesinde var.
gerçek. Bu evde 20 kişi beraber yaşadık. Hemen size birazcık göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Siz geçin anlatın. Sen anlat. Sen çocukluğunu burada yaşamışsın. Sen kaç sene kaldın burada, anlat.
11 yaşıma kadar kaldım, hatırlıyorum. Hatta bak şuradaki çöp kovaların arkasındaki duvarda kafamı yarmıştım bisikletle. Mustafa amcam kucağına alıp beni eve götürmüştü.
Bu bak şurası Fevzi amcanların odası.
Fevzi amcamların.
Evet, şu altı banyo, tuvalet.
Sol taraf banyo.
Burası kiler vardı.
Kiler.
Gel. Gel ben sana anlatayım.
Gel anlat. Bir de fotoğraflarımızı falan da koyacağım burada. Görürsünüz zaten.
Burası Dilara.
Şu an tam orijinal şekilde duran tek şey babamların garajı.
Evet, orayı deden yaptı.
Ha göstereyim dur.
Dedenle biz yaptık.
Bir de garajımız vardı şöyle.
Şu an tek orijinal.
Dedenle biz yaptık. Burada araba tamir ediyordu.
Ve şöyle göstereyim size, bahçenin büyüklüğüne bakar mısınız yani?
Tabii. Şurası böyle şey vardı, çit vardı.
İnanılmaz bir büyük bahçesi var.
Şuraya.
Ben şeyi görmüştüm. Karlı olduğunda inanılmaz bir yüksek, yani uzunluk var.
Tabii tabii. Deden bahçeyi bölüyordu. Hayvanları bir kısmını işte otlatmak için bu bölgeye bırakıyordu. Sonra öbür bölgeye bırakıyordu.
Ya zaten ben 2008'de geldiğimde bu ev hiç boyanmamıştı. Tamamen eski haliyle, taş taş haliyle duruyordu ve hani şurada salıncaklarımız falan hala duruyordu o zaman.
Tabii eski haliydi, orijinal haliydi. Taş eviydi.
Keşke şey olmasaydı, yani 2-3 ay önce falan burası tadilat başlamış. Keşke başlamasaydı da size o halini gösterebilseydim.
Böyle uzaktan göstereyim.
Şöyle bir garajı var buranın.
Şu an çökmüş tabii.
Çöplük tabii ki şu an. Burada babamlar araba tamiri yapıp arabaları satıyorlardı.
Satıyorduk.
Amcamlarla birlikte. Benim 4 tane amcam var. Hemen onu kısa bir... Ay babam da sahip para. 3 amcam var. 4 kardeşler. Hepsinin 2 tane amcamın ikişer, ben veya bir tane amcamın ikişer, diğerlerinin üçer. Yani babaannem ve dedem de bizde kalıyordu. Toplam 20 kişi bu evde yaşıyorduk. Hemen göstereyim.
Ev çok büyük.
Burası babaannenin odası.
Ne var acaba içeride şu an?
Burası Remzi amcanların odası.
Yani bak eski taş evi olduğu şeyden bellidir. Duvarın kalınlığını göster. Yani neredeyse 80 santim kalınlık var.
Burası girişimizde.
Şöyle bir giriş. Adam tabii şu an kendine göre şey yapmış ama.
Burası salon, oturma odamız.
Kapıyı da ekliyorum. Evin oturma odası.
Burası da Ramazan amcanların odası.
Ramazan amcanın kaldığı.
Ama bir şey atlıyorsunuz lütfen Dilara. Şu orta cam, hol, koridor.
Ha, koridor.
Hole iki tane ranza koyup böyle tahtayla kapı yapıyorlar.
Ranza. Evet.
Bize oda, çocuklara oda.
Ha,
Çocuklara oda yapın.
Yatak odası.
sizin de odanız orada mıydı?
Bizim odamız buradaydı.
Yer yoktu.
4 tane çocuk. Yer yoktu. Holde kalıyorduk. <laughs> Holde ranza.
Bak şu elmaları toplarlar. Bak kötü gözükse bile bunlardan elma suyu yaparlar.
Elma suyu yapıyorlar.
İşte armutlar var. İşte armut suyu.
Sirke.
Burası da
Senin ve benim
Meşhur bak nasıl hemen duygusallaştım.
Benim odamın
ve
Çık atla kız hemen.
penceresi.
sizin odanız yani.
Aynen.
Biz de yani dördümüz bir odada kalıyorduk.
Burası da mutfak.
Şu da mutfaktı.
Mutfağın penceresi.
Bakalım.
Şey gibi ya, bazı diziler var ya, yalıda böyle zengin aileler hep birlikte yaşar. Biz de
Biz de öyleydik.
Evet.
hepimiz birlikte, herkesin bir odası var, çocuklar onlarla beraber.
Asmalı konak. <laughs>
Harbi asmalı konak gibiyiz.
Yalı.
Ay nereye çıktık baba? Oha arkası ne kadar geniş bir
Burası da Dilara.
Şöyle işte köy
büyüklükte.
Domuz var ha.
evi, bunların çiftçi
Nerede domuz var?
Gel göstereyim.
evlerinde bak şöyle kare olur.
Ha burası da bak.
Karelerde işte burada ağır olur. İşte hayvanların kaldığı yer olur. İşte traktörün kaldığı. Mesela şuradan aşağı mahzen var. İşte o şarap yaparlar.
Orada kışlıklarımızı koyardık.
İşte bak şunlar şarap yapmak için kullanacakları malzemeleri koyarlar. Bak şu elma suyu yapmak için işte bak orası pres.
Burası da arka girişi.
Arka evin de arkası.
Şuradan direkt böyle mutfağa giriyorsun.
Ha.
Evet.
Evet.
Ama şu mahzene çocuklar yaramazlık yaptı mı yengen
Şurası Dilara bizim,
Anlat sen anlat.
anlatayım. Büyük yengemiz sağ olsun yaramazlık yapınca beni,
Rica ederiz.
Cicane diyoruz bu arada.
Dile'yi ve Gamze'yi tutardı kolumuzdan sürükleye sürükleye buraya içeri.
Ha.
mahzene.
Bak gel.
Şöyle kapatırdı.
Şaka yapma.
Şurada biz beklerdik. Şurada.
Bak
Kız çok korkunç.
Karanlık.
kokuyu alıyor mu işte mahzen kokusu, şarap kokusu.
Sonra annen gelirdi, açardı böyle.
Kim kurtarırdı?
Siz çabuk.
Buradan
Sonra buradan kaçırırdı.
Şu aradan kaçıyorlar.
derdim kaçın görmesin. Ben kıyamazdım hiç.
<laughs>
<laughs>
Orada hayvanlar var. Şu an istiyorsan girme. Göstermek ister misin? Domuzlar.
Domuz var.
Hayır, domuz hiç görmedim hayatımda.
Domuz. Gel gel gel.
Hayır ben giremem, siz çekin. Hayır ben giremem.
2 kaç? 3 tane.
Gir gir, sol tarafta domuz var.
Dur. Ay bakayım yiyor mu?
Ay.
Yiyor valla.
Bak.
Kusacağım.
Sevimsiz.
Kusacağım. Çok kötü kokuyor zaten.
Dilara bir de evin gizli geçitleri var. Onlara bak.
Burası mı?
Burası. Buranın girişi. Şurası mutfak. Buradan böyle mutfağa giriyorsun ya da mutfaktan kaçıyorsun.
Oha.
Savaş zamanında yapmışlar.
Evet, hani gizli geçit.
Oradan, evet, oradan hani hem oraya böyle alanlar yapmışlar yiyecek koysunlar diye dedem o zaman göstermişti bize. Oradan girip buradan çıkmıştık.
Ay.
Hı?
Burada da oyun parkınız vardı sizin.
Oyun parkınız vardı. Tam şurada sizin oyun parkınız vardı.
Şu bu bahçede. Oyun parkı bir de şurada.
Ben hatırlıyorum buradaki şey salıncağı.
Salıncak. Tabii salıncaklar.
Dörtlü bir salıncak gibiydi şurada.
Tam burada yani şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin <laughs> yaptığı oyun parkından bir tanesi buradaydı.
İki tane. Bir tane de şurada vardı.
Bir tane burada, bir tane de buradaydı.
Evet.
Çünkü yani 10 tane çocuk var ve onların vakit geçirmesi için.
Yani direkt iki tane oyun parkı yaptık yani size.
Evet.
Dilara bir tane de resmimiz var.
Kavga çıkmasın.
Kocaman kiraz ağacı yıldırım çarpmıştı, ikiye
O şuradaydı.
Evet, ikiye ayırmış.
yarılmıştı.
Ha.
Ona da babalar Tekerlekten salıncak yapmıştık ve orada sallanırdık şurada.
Şurası.
Şurada da kuzu çevirirdik arkada.
Kuzu mu çevirirdiniz?
<laughs> Tabii kuzu çevirirdik.
<laughs>
Kulübe vardı, evcilik oynuyordunuz.
O burada duruyor. O arkada.
Tam arkaya almış da o buradaydı.
Evet.
Tavuklarımız da orada duruyordu.
Şurada kulübe vardı.
O bizim evimizdi.
Şurada hayvan barınakları vardı.
Ya biz de yani bir nevi çiftçilik yapmışız zaten
Tabii.
Tabii tabii.
ya.
Yani bizde de koyun, işte yani tavuk, ördek.
Peynirimizi kendimiz yapıyorduk Dilara.
Gel şöyle devam edelim.
Hayvanlarımızdan yumurtamız vardı. Tavuklarımız vardı.
E burada ne vardı?
İşte burası şey yani ardiye gibi düşün.
Burası da işte şey adi.
Şurada dedem tahta keserdi.
Ha,
Odun
Ardiye burası.
odun keserdik.
keserdi.
Bahçenin ilerisi Dilara, bahçenin ilerisi uçurum aşağı. Yani bu son. Orada çünkü şey çakıl çıkartıyorlar. Yani çakıl üretiyorlar.
Ya biraz daha hatırlamak isterdim. Onu söyleyeyim size.
Ama sen çok ufaktın.
Çok ufaktım döndüğümüzde.
Türkiye'ye döndüğümüzde sen 2,5 yaşındaydın.
Gerçekten yani çok ufaktım. Biraz daha yaşamak isterdim. Yani bir kindergarten'a gitseydim yeterdi bana.
O zaman
Ya şöyle bir alan yani. Çok ciddi bir alan bu arada.
toprak çok, alan çok.
Şöyle uzaktan da göstereyim size. Baya baya büyük ya. Yani biz burada... Baba dedemlerle ortalama kaç sene kaldınız burada?
Burada 13 sene yaşadım.
13 sene yaşadın sen, 10 senesini başka ev, bir tane daha ev var burada şu ileride, şu arka taraflarda.
Tabii başka bir yerde. Ama sana bir sürpriz vereyim. Burası uçurum da aşağı. O zaman yani 13 sene önce başladılar doldurmayı bu. Çünkü çakılı alıyorlar, işliyorlar, inşaatta kullanıyorlar. Ama şu anda döküm sahası yapmışlar. Çakılı yani boşalttıkları yeri toprakla doldurmuşlar. Baktım yine arsa oluşturuyorlar kendilerine.
Evet yani çok uçurum değil aslında.
Yani burası uçurumken, evet uçurumken bak ilerisi daha uçurum. Artık oraya gitmeyelim ama.
Gidemem. Çok ıslak yani bir de şey.
Evet yani nemli. Yani Avusturya'nın <laughs> havası.
Evet. Ama gerçekten
Bak orada tavuklar görüyor musun? Tavuk da var adamda.
her şey vardı canım.
Ya bizde de vardı.
Kuzu muzu yani.
Gel arkadan dolaşalım. Ben tamam.
Dediğim gibi size birazcık daha hatırlamak isterdim yani bir şeyleri. 2008'de geldiğimi hatırlıyorum. 2008'de salıncakları falan da hatırlıyorum.
O zaman vardı. Yani o zaman tadilat görmemişti.
Hatta
Yani şu an çünkü bizim Türkiye'ye geri dönüşümüz 2000 senesi. Yani 22 sene önce biz burayı terk etmişik.
22 sene.
Evet.
Ben 24 yaşındaymışım.
Yani işte öyle düşün. Sen 2,5 yaşındaydın biz buradan gittiğimizde.
Bak mesela Filiz ablam, Dilek ve Tamer çok net hatırlıyorum.
Tabii onlar büyüktü. Gel böyle devam edelim.
Tamer abim kaç yaşındaydı acaba?
Evin öbür tarafına da. Köy hayatı.
Ay normalde.
Yani buranın köy hayatı bu.
Tabii tabii. Tam köy yani.
Yani dediğim gibi burada.
Hani bazen şey diyoruz, acaba <clears throat> biraz daha yaşasaydım, mesela şu yaşıma kadar burada yaşayabilir miydiğimi düşünüyorum. Sanırım çok fazla sıkılabilirdim burada yaşamak için.
Yani burada yani hiçbir şey yok.
Yani yapacak çünkü gerçekten hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Hiçbir şey yok. Yani Mesela işte birkaç gündür kaç gündür?
Bir AVM'ye gidiyoruz.
4 gündür falan buradayız.
Ufacık bir şey.
Dün işte benim bir tane Antep videomu izledik ve Antep videomda acıktık ve burada işte mesela Getir, Yemek Sepeti, Trendyol.
Biraz önce nereye gittik? Tavukçuya gittik.
Ha, tavukçuya gittik, tavuk yok.
Tavuk yok. Bitmiş.
Her şey çok erken kapanıyor.
Niye? 10 tane koyuyor.
Hayat çok duruyor.
Bak gel bak şuraya da göstereyim. Bu bizim komşumuzun eviydi. Buranın en güzelliğini söylüyorum ben size. Burası. Bizim hemen top oynadığımız spor şeyimiz burasıydı. Gölümüz vardı. Yazın buraya boş vakitlerde göle giderdik.
Ne kadar temiz.
Sizi de götürdük. Mesela bu göl de şeyle oluştu. Yine öbür taraftaki gibi çakıl çıkartıyordular. Suya ulaşmışlar. Su böyle çıkınca da bunu belediye sonra göle oluşturdu.
İşte birkaç gündür buradayız ve her şey çok şey yapıyor. Herkes bize şey diyor. Neden döndünüz ki? Yani niye devam etmediniz burada yaşamaya da? Yani Filiz ablam şu an çalıştığı için şey yapıyor ama işte diğer insanlar vesaire, yani sıkılma ihtimali çok yüksek. Çünkü burada ya bir komşuna gidebilirsin ya yani şu tarlada daha fazla ne yapabilirsin? Yani hadi tamam bizim de var evimiz biraz daha şeyde okey ama buradan Viyana'nın merkezine 2 saatte gideceksin de bir şeyler olacak da ki mesela ben yarın Viyana'ya gideceğim pazar günü.
Hiçbir şey.
Her şey kapalı, bütün restoranlar kapalı. Cumartesi öğleden sonra her şey kapanıyor. Yemek yerleri 6'da falan kapanıyor. Böyle bir yaşam yani. Öyle bir dönme kararı aldık ve iyi olduğunu düşünüyorum bu noktada, bilmiyorum ama.
Remzi amcam Gülşen yengeye araba kullanmayı öğretiyor. İşte boş alanda. Ondan sonra ama diyor tamam diyor sen eve kadar kullan bir şey olmaz diyor. Artık sen öğrendin diyor. Yengem böyle geliyor böyle geliyor. Bu da tabii heyecan yapmaya başlıyor. Çat buraya vuruyor. Şu duvara, evet.
Buraya.
Komşumuz da görüyor. Sep. Ondan sonra akşam babam geliyor. Diyorlar ki işte Remzi vurdu. Gülşen demiyorlar çünkü babam kızar diye. Babam da komşumuz her akşam geldiği için bir çay içmiyor. Diyor ki adama ya diyor Sep anlayamıyorum. Niye nasıl bir ayık şoför yani alkol almayan bir şoför nasıl bu duvara vurur diyor buradan gelirken. Sonunda demiş ki adam ya tamam Hasan demiş. Remzi vurmadı Gülşen vurdu.
<laughs>
<laughs> Yani sen rahatla sus artık demiş yani.
Dedem de bir şeye takıldın mı çok uzatır yani, evet.
Böyle. He, takıldığı için uzattığı için adam da yeter demiş artık yani böyle bir konu. Buraları.
22 sene önce terk ettiğimiz yerdeyiz. İlk terk ettik mi bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bunu siz söyleyin, aşağıya yazarsınız zaten yorumlara.
Biz keşke kalsaydık dedik yani çocuklar olarak ama anneler o
Ya çocuklar
Çocuk için okey.
kalabalık.
için
Evet.
Çocuk ufakken özellikle.
mükemmel bir yer bu arada yani, hani bahçe olarak.
Ufakken özellikle.
Evet.
Aynen.
Tabii tabii.
Güzel.
Umarım videoyu, evimizi beğenmişsinizdir. Gerçekten çok büyük anıların yaşandığı şeyler. Keşke içeri girebilseydik, ev sahibi içeride değil. İçeriği de yoksa gösterecektim size yani. Ama videoyu beğendiğinizi düşünüyorum. Bol bol yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bakalım. <laughs>